Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O'daki görevleri yapacağız ve yanımda Emre var. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen girelim.
Güzel bir oyuna benziyor.
Ben çekmiştim ilk bölümü. Biraz bekleyin.
Yani sonra like atma, like atma, ben ben
Şifreyi. Evet. Beğendiyseniz like atın. Haydi join basic. Tamam, başladık.
İnşallah, inşallah, İnşallah bana gitmez.
Şimdi görevimiz ne? Evet. Arkadaşlar bizde bir sıkıntı var, geber.
Evet.
Ya. Terörist win.
Allah.
Bittin oğlum sen, gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun ha? Evet. Bir dakika arkadaşlar, biraz sesini açacağım.
Tamam.
Go go go.
Uh.
Evet.
İnşallah. Allah.
Okay, let's go. Adam İngilizce son numara. Aa! Öf. Sakın başka adam getirme. Ya. O kadar vuruyorum ölmüyor ya. Bir de ben vuruyorum. Öldüm mü lan?
Adam adam. Ya. Headshot'tan vuruyor değil mi?
Buraya vuracağım bakayım ben bak. İzle izle. Yaraladım biraz. Kaç lan şimdi. O canımız seksen altı var daha da. Yeter ama artık bir zahmet öl. Terrorist win. Adam mı geldi yanıma?
Gücümüz düz değil bak, gücümüz düz.
Hı hı.
Vaa.
Üf, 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 üf.
seksen altı elmas var.
Burada adam vardı. Hani adam?
Yerleri yürü.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ya geber.
Abi abi söyledik ya. O ben olmayacağım.
Alın lan. Size adam hediye ediyorum. Alın. Beleş adam.
<laughs>
Beleş adam.
Terörist.
Ya.
Allah nasıl lan? Hep aynı yerlere savaşıyoruz ya bu. Ana.
Yani.
Adam keskin nişancı ustası ya. Bir dakika arkadaşlar, nerede o? Lan yerini şöyle bir değiştireceğim, tamam.
Go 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 heck yeah go go go.
Aa! Buradayım, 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 buradayım. Sus. Şöyle. Nerede lan?
Wait. Onun için yedi like istiyoruz gelmesine.
Neredesin?
yedi like.
Evet, yedi like. Aa!
Orada al.
Adam meğerse bunu mu yapsın? Arkadaşlar bu görevleri, bu son görev ve ondan sonra da başka normal savaşa geçeceğiz.
Bitirmeliyiz.
Arkadaşlar benim oyun sıfırlandı. O yüzden başladım yine teröristlerin falan ne yaptığını. Böyle oydu. Ve tekrardan oyunumuza geçelim.
Da.
De.
B B B B.
O da join terror, tamam. Arkadaşlar kontrol bize geçince görüşürüz. Arkadaşlar kontrol sırası bize geçti. Ben şu adamı koruyacağım. Ölme lan. Ölürsen vallahi bak başıma bela olur. Bak şurada adam var. Yok yok. Arkandayım hadi. Geliyorum. Yaralandı. Neredesin? Burada. Ha bu duvara mı çıktı? O zaman manyak mısın? Vallahi öldürürüm ha. Ama neyse ya ben gidiyorum. Adam yok.
Adam nerede?
Adam nerede ya? Aynen.
Adam nerede?
Buralarda bulurum. İlk bölümden de öyle bir yere saklanmıştı. Ben de onu bir yerden buluyordum. Şimdi şu aralarda çıkıyorlar. O yüzden orada dikkatli olacağım. Hmm. Adam yok ya.
Tek başımayım.
İşte adamımız.
Sus sus.
Terrorist win. Abi bizim arkadaş öldürdü. Let's go. Bu sefer üç adamlıyız.
Üç tane üç tane.
Bu sefer iki adamımız var. Bu sefer ilk önce oraya dalacağım çünkü oradan da çıkıyorlar. Bakalım orada adam var mı?
Anam be. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Öldük. Şöyle oytte. Öldük arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Hayır.
Bay bay.